Bugün bir üç paketimiz var. Çeşidimiz azaldı. Kaleci karasıyla beyaz bulut parmak üzümü paketleyeceğiz. Fidanlarımız bu şekilde. Arkadaşlar bu sene dokuz bin beş yüz on bin tane fidan sattım. Çok şükür alnımızın akıyla çıktık. Şöyle söyleyeyim, benden fidan alan arkadaşlar memnun kaldılar. Çok bir şikayet almadım. Genelde fidancılardan şikayet ediyorlar ama biz bir şikayet almadan bu işi bitirdik. Bakın fidanlarım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bir komşumun fidanı var. Bu fidanları satmak istiyor, bana söyledi. Yardımcı olacağız inşallah. Elimizde dört çeşit fidanımız olacak. İsmailoğlu, Dirmit, parmak üzümü, beyaz bulut. Bu dört çeşit fidanımızı almak isteyenler bana ulaşsın. Size bu konuda yardımcı olacağım. Paylaşım da yapacağım arkadaşlar. Hafta içi sipariş toplayacağız. Hafta sonu da inşallah paketleyip göndereceğiz bayramdan sonra. Arkadaşlar sizden ricam, bu fidanları aldığınızda, bakın şöyle fidanlar size ulaştığında şu kökleri terbiye edin. Çok uzun olduğu için kökleri de kesmeniz gerekiyor şu şekilde. Şu sürgünleri de şöyle çok uzatmayın. Şu şekilde kesin. Şu şekilde dikin. Hatta biraz daha kısaltmamız lazım. Şimdi böyle dikerseniz arkadaşlar tutma oranınız yüksek olur. Fidanın hızlı hareket eder, rejimi yüksek olur. Yani böyle kökleri beslemez, yukarıya doğru daha hızlı hareket eder. Kılcal kökler daha güçlü olur. Bunu yapmanız gerekiyor. Kök terbiyesi önemli. Yukarı sürgünler de çok uzun olduğu zaman uyanması zor oluyor arkadaşlar. Uyanması zor oluyor. Şimdi şöyle kestim bakın şu şekilde. Bu üç tane beyaz bulutu. Şimdi bugün İsmet Karaca, Mustafa Uysal ve Harun Pür abimin fidanlarını göndereceğim inşallah. Buradan beni takip edip bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Grubuma da üye olun. Arkadaşlarınızı davet edin lütfen. Ne kadar çoğalırsak bilgimiz o kadar hızlı yayılır. Şu da parmak üzümü. Herkese buradan saygılar.